Efendim, geçmişe doğru keyifli bir yolculuk yapmak ya da eski dönem eşyaları keşfetmek isterseniz uğramanız gereken en doğru adresler antikacılar ya da antika pazarları ya da bizim bildiğimiz eski adıyla bit pazarları. Harika bir fotoğraf işte, bakın, gramofon, e, eski, ben bunlara yetiştim. Bizde tevellüt eski abi, bizde de lambalı radyo. Açarsınız çıt, o bir ısınacak, sonra çalmaya başlayacak, yayın yapmaya başlayacak filan. Efendim yine başka radyo örnekleri. Burada eski bir motosiklet görüyoruz. Gözümüzün nuru siyah beyaz e, televizyonlar. Uzaktan kumanda filan yok, elle gidip değiştiriyorsunuz. Zaten iki tane kanal var. T R T bir, T R T iki. O T R T iki de sonradan çatallar, bıçaklar falan, fotoğraf makineleri. Ee, İstanbul'un pek çok yerinde, aslında Türkiye'nin pek çok yerinde bu tür pazarlar var ve hala alışveriş tutkunlarının vazgeçilmezi, pek çoğu da erken saatlerde tezgahları açıyorlar. İşte şimdi o adreslerden birine gideceğiz. Canan Marangöz İstanbul'un en çok sevilen antika pazarlarından ya da bit pazarlarından birinde <laughs> bizi farklı bir kostümle bekliyor. Canan, günaydın kızım, hayırdır, nereden buldun onu? Neler gözlemledin, lütfen bizimle paylaş. Çok güzel olmuşsun ama onu söyleyeyim, yakışmış yani.
Günaydın İbrahim Sadri. Yeniden televizyonlarını açanlar için de Ay, teşekkür ediyorum. E, yeniden televizyonlarını açan izleyicilerimize de günaydınlarımızı dileyelim. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. E, antika pazarındayız. Şu an üstünde gördüğünüz kostümlerde Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmaymış öğrendiğimize göre. E tabi biz de hazır Birinci Dünya Savaşı'na kadar geçmişe yolculuk yapmışken üzerimizde deneyip izleyicilerimize de gösterelim dedik. E, ve şimdi aslında bunun tarihini asıl olan e, esnafımıza soracağız.
Merhabalar.
Üstümdekiler nereden efendim?
Rusya'dan getiriyoruz onları. Birinci Dünya Savaşı'na ait askeri üniformalar. İşte denizci, havacı, karacı şapkalarına kadar, e, apoletlerine kadar, askeri deri çantalarına kadar büyük meşakkatle getiriyoruz bunları.
Hı hı. Bu e, kalınlığından anladığım kadarıyla o soğuk Rusya zamanlarından kaldığı çok belli.
Burada eksi, eksi altmış dereceye kadar dayanıklı bunlar.
Hı hı. Evet, hemen şimdi e, üzerimdekini teslim edeceğim ve diğer ürünlerimize de göstereceğim. Çok teşekkür ediyorum. Kafamdaki de tabii kalmasın. E, sadece tabii böyle kıyafetler değil. Her şey var burada. İşte gördüğünüz gibi eski gözlükler var, kalemler var, dürbünler var, özellikle çok fazla var ve çok da talep görüyor bunlar. Hı hı. Hemen bu tarafa doğru geldiğimizde de yetmiş yüz yıllık e, olduğu düşünülen e, pirinçten yapılma mutfak malzemeleri var. Bunlar zamanında babaannelerimizin, anneannelerimizin vitrinlerini süslüyordu ve şimdi de işte antika meraklılarına burada pazarda, bu güzel pazarda satışa sunuluyor. Evet, devam edeceğiz şimdi. E, şöyle geldiğimiz zaman hemen göstermek istiyorum. Şurada eski bu bildiğimiz postacı çantaları falan var. Yani e, Bunlar da Birinci Dünya Savaşı'ndan kalmış tabii şu an öğrendiğimize göre. O çok sevdiğimiz çevirmeli yetmişler seksenlerden kalma bunlar da çok güzeller. Yüzükler var, bıçaklar var ve tabii e, böyle nişanlar var. Savaşlarda gazilere e, ya da şehit yakınlarına e, verilen nişanlardan bunlar. Onlar tabii savaşın bir belgesi, bir göstergesi. Tarihe tanıklık etmiş oluyoruz aslında onları tam olarak gördüğümüzde de. Şöyle geldiğimiz zaman da hemen göstermek istiyorum. Burada da yine o büyüklerimizin, anneannelerimizin, babaannelerimizin vitrinlerini süsleyen o nadide parçalar var aslında. Gördüğümüzde inanın geçmişe, çocukluğumuza, belki e, şu an televizyonlarını izleyen daha böyle e, altmış yaş üstü izleyicilerimizin de evlerinde hala vardır belki de şu anda. E, hemen şöyle bir bavul görüyorum. Bu bavul tam olarak böyle Kemal Sunal'ın filmlerindeki o köyden şehre indiği bavulların aynısından. İşte bu da çok talep görüyor aslında çünkü insanlar bu vintage havayı gerçekten çok seviyorlar. Böyle devam ettiğimiz zaman da işte yine yetmiş yüz yıllık arası bir ayna görüyoruz burada da. Buradaki aynalar da fırçalar da aslında zamanın tanıkları. Biz onlara e, bu şekilde bakıyoruz ama şu an bir ederi olsa da onlar zamanın tanıkları desek yanlış söylemez olmayız aslında. Burada da işte görüyorsunuz evden alınan şeyler var. E, böyle süs eşyaları var burada da. Onlar da en az yetmiş seksen yüz yıllık olduğu söyleniyor. Mesela buradaki ürünlerin ücretini sorsak mesela ne kadar bir antika bir vazo?
Şimdi şöyle söyleyelim, bunlar antika değil. Eski bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze gelmiş ürünler. Bunlar porselen ağırlıklı, çoğu el yapımı. Antika değil ama antika olan ürünler de var. Ee, burada herkese uygun ürün var. elli liradan başlıyor, bin liraya kadar çıkabiliyor. Sorabileceğiniz bir şey varsa ürünleri sorun.
Çok sağ olun. Evet, burada tablolar var, aynalar var dedik. Tabii eskiye gitmişken, antika demişken. Evet, eskiye dair her şey diye bana uyarı da geldi şimdi. Ee, eskiye kadar gitmişken gramofon sözünüzü duyduk İbrahim Sadri. E tabi gramofonlar da var burada. Dediğimiz gibi burada antika olduğu kadar antika olmayan ama eski olan eşyalar da var. Onlar da işte burada e, eskiyi yad etmek için, o güzel günleri, hatırımızda kalan zamanları yad etmek için o eski müzikleri bizimle buluşturuyorlar. Dahası da var üstelik. Şöyle Mehmet Şahin e, arkadaşım bu tarafa doğru gelebilirsen. Burada da porselen ürünleri görüyoruz yine. Ne kadar güzel olduklarına bakar mısınız? Bunların aslında çoğu el yapımı oluyormuş o zamanlar. Tabii biz bilmiyoruz. E, ama geçmişte yaşayanlar da öyle anlatıyorlar. Bunlar çok kıymetli olduğu için de işte burada pazarda alıcısını buluyor. Ve daha pek çok şey var burada. Fotoğraf makineleri var, eski radyolar var, şemsiyeler var. Alabildiğinize her şey burada var. Bu pazarda var. Ve bu pazarlarda her hafta Şişli'deki Feriköy'deki pazar için söylüyorum. Bomonti pazarı Her pazar sabah dokuzda e, esnaf buraya tezgahını kuruyor. Alışveriş yapmak isteyenler de işte buraya gelerek alışverişlerini yapıyorlar. Radyo demişken hemen şurada yine eski bir radyo görüyoruz. Kaç yıllıktır acaba bu? Evet. yetmiş yetmiş beş yıllık olduğu söyleniyor şimdi öğrendiğimize göre. Ve dedik ya, o eski Türk filmlerindeki radyoları anımsatıyor. Bebekler var, oyuncaklar var. Onlar da hepsi aslında geçmişe tanıklık eden ürünler. Evet, Ankara yazıyor burada da. Bu nedir acaba? Aa bak bu, bunu biz pek yaşamadık. Biz bilmiyoruz. Elektrik var çünkü bizim çağımızda daha çok. Ama eskiler çok iyi bilirler ki mumu söndürmek için eskiden böyle mumun üzerine bunu kapatırlardı. Ne kadar naif ve zarif olduğunu da buradan görebilirsiniz işlemelerinden. Burada anlatacak çok şey var. Yani gerçekten bütün programı bu şekilde devam ettirebiliriz desek yanlış söylemiş olmayız. Ama şimdilik Bomonti Pazarı'ndan, Feriköy Pazarı'ndan, Antika Pazarı'ndan buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz yeniden sizde.
Canan'a, Canan Marangöz'e çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten rengarenk bir antika pazarı ya da eski adıyla bit pazarı Feriköy'den e, bizimle paylaştığı notları için fırsat oldukça ben de gider gezerim. Ben daha ziyade Anadolu yakasında oturduğum için bizim Kadıköy'e yakın e, pazar günleri, e, Cuma pazarının olduğu alanda, Salı pazarının olduğu alanda e, da kuruluyor aynı pazar. E, oraları ara sıra ziyaret ederim, böyle eski plaklar filan benim de ilgimi çekiyor ama çok pahalandılar. Eskiden kiloyla satılıyordu o plaklar. Şimdi her biri değere bindi. Hiç kuşkusuz da hak ediyorlar tabii.